Ümmü Gülsüm'üm söyler sözün, çadırımıza hoş geldiniz, evimize hoş geldiniz. Her yere dert izlemen, evde kalmadı bazlama. Buralarda ya yol gözlemeye, hoş geldiniz kardeşlerim, hoş geldiniz kardeşlerim. Bizleri düşürmen derde, hoş geldiniz kardeşlerim. Bayram geldi, eller vatanına döner. Ankara Çerkeş'te çalışıyor, orman işine gittik oraya. Orada liste yapıyorum, veriyorum oğluma marketten bir şeyler aldırmak için. Marketçi demiş listeye koy dışarı çıkın demiş. Marketçi soğanın, domatesin, eziğini, çayın bozuğunu doldurmuş göndermiş. Ben de geldi domatesin inanman ki salçası çıkmış. Ben de şunları söyledim, marketçiye gönderdim. Soğan patates bozuk, domatesin tümün ezik. Bizlere olmaz mı yazık, ezini salma kardeş, bozunu solma kardeş. Sorarsan Adana ilimiz, kötüye gitmesin yolumuz. Haftaya yine geliriz, ezini salma kardeş, ezini salma kardeş. Bu dünyanın sonu ölüm, kimseye eylemez zulüm. Dökülür kalır bütün malın, ezini salma kardeş, bozunu salma kardeş.